Yani pasari. Pasari poliorea yani.
Ha şimdi başladı.
Ha.
Şimdi. Sıfırdan.
Hı. Hı. İşte limonu görüyorsunuz. Urla'nın kendi doğal yetişen bir limonudur.
Has.
Has ve bakın işte güzel bir C vitamini. Bakar, yani insan vücuduna faydalı bir C vitamini limonu. İşte kopes balığımızı görüyorsunuz. Şu anda şekil A'da görüldüğü gibi. Gerçekten çok faydalı.
Ve doğal ekmeği.
<laughs> Doğal ekmeği, çinko.
Şuraya bak, al cebine sok, sık, yumuşacık, hamur değil yani.
Bak.
Doğal. Has kepekten yapılma.
Sıtkı Bey, tadı nasıl?
Ve değerli
Çok güzel, çok güzel. Buyurun hadi ye.
Soğan.
dostlarımız da burada hep beraberiz.
Soğanı şimdi yap.
Abi soğan anlar.
Soğan.
Antibiyotik soğan anlar.
<laughs> Bu da yörenin en makbul soğanlarından bir tanesi. Kitap gibi aynı. Aynı kitaptaki gibi. Şiir gibi oku bunu. Doğal bir antibiyotik.
Evet.
Eğer bir yörede bir hastalık, bir şey var ise veba şeklinde o yörenin soğanını tavsiye ediyoruz biz Urla olarak. Yani Urla'nın çağdaş
Evet.
Evet.
e, doğal ürünleri bunlar yani.
Buradan giden,
Muazzam.
Muazzam.
buradan giden Rum arkadaşlarımız, Rumlar, biz buna balık diyoruz ama Rumlar da buna pasari diyor. Pasari dedikleri, biz diyoruz ki balık çok güzel.
Pasari.
Rumlar da diyor ki poli poli, poli ora pasari. Yani <laughs> Yunancası da bu. Ah Urla, ah Urla diye yanıp tutuşuyorlar Rumlar ama yapılacak bir şey yok. Ee, pek yakında biz de onları ziyarete gideceğiz inşallah karşıda Sakız Adası'na. Pek yakında gideceğiz yani onlarla.
Allah inşallah yiyeceğiz.
Aslında biz aynı kültürü paylaşıyoruz şu anda.
Allah şükür bismillah.
Sıtkı sen de bir şeyler söyle.
Bir şey yoksa.
Söyleyecek bir şey kalmadı. Hepsini söyledim zaten.
Dom- domatesleri anlatmadık.
Hı. Hı.
Domatesler bizim harbi doğal.
Doğru. Hı.
Hiç yani katkı yok.
İnce kabuk.
Şuraya bak.
İnce kabuk.
Kendinden bu seradan olma değil. Yaşken yani yeşilken <laughs> sepetin içinde kendiliğinden olma bu.
Yani Sıtkı kardeşim de yani anlatmayı değil daha çok yemeği seven bir yani şeye ait kendisi yani.
<laughs> Gerçekten söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Saçlı sakallı, saçlı sakallı, bıyıklı bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Bu daha çok e, yemekten yana yani. Nasıl Urla Belediyesi'nin Ercüment çok güzel midye yiyorsa bu da yani Urla'nın çok güzel balığını yemekle meşgul falan.
Eyvallah ya. Bu da sevgili dostumuz arkadaşım.
Selamünaleyküm
Hoş geldin.
Bu da sevgili dostumuz geldi.
hayırlı işler.
Hoş geldin. Bu da yeni konuğumuz.
Kendisi yıllarca yeni konuğumuz. Burada çay, çayda çalıştı.
Buyur abi.
Oo.
Buyur diyoruz sana da.
Buyur kardeşim.
Ne kebabıydı bu? Kağıt mı?
Bu, bu balık üstünde kağıt kebabı. Şey, pardon. <laughs> Ciddiyim Allah belasını. <laughs> Kağıt üstünde balık kebabı diyeyim. <laughs> Onu suya süreceğim mi, ne yapacağım?
Dünyanın en güzel yemeği bu ya.
Evet. İşte gördüğü gibi kağıdın üstünde balık kebabı şu anda.
Ki
Urla'ya mahsus bir...
bu kendinden tuzlu mu?
Evet, bu kendinden doğal deniz tuzuyla tuzlanmıştır. Kendinden. İçinde iyot yoktur şu anda. İyot, tuzun içinde iyot yok. Denizden çıktığı için. Yani deniz tuzu. Direkt yani doğal bir tuzdur bu yani şu anda gördüğünüz gibi.
Videoyu aldık onu artık. O bir hatıra kaldı orada.
Yani.
Oh Allah canım.
Muazzam.
Eh ya Rabbim.
Buyur kardeşim, buyur.
Buyur abi.